Akif, ben de tam sana müjdeyi vermiş.
Ulan Allah senin belanı versin Şevval. Allah senin belanı versin be kadın be.
Ne diyorsun ya Akif, ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Ya sen nasıl bir psikopatsın ya? Sen nasıl bir manyaksın? Kocandan kurtulmak istiyorsan illa onu öldürmen mi gerekiyor? İlla canına mı kastetmen gerekiyor?
Bana başka bir yol bırakmadı Akif. Gururumla oynadı benim.
Bak, bak Şevval. Senin o gururun yüzünden eğer benim oğlumun kılına zarar gelirse seni bu dünyada yaşatmam. Senin canını alırım.
Ne diyorsun ya? Ne alakası var ki bunun senin oğlunla falan?
Senin frenlerini patlattığın minibüs var ya. Ha işte o minibüsün içinde Doruk da var. Hatta Sarp da var, biliyor musun bunu? Senin frenini kesip ölüme yolladığın, Ahmet'i ölüme yolladığın minibüsün içinde şu anda benim evladım var kadın. Senin de evladın var. Allah senin belanı versin Şevval. Allah senin belanı versin be kadın be.
Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Allah'ım. Ne yaptım? Hadi, hadi Akif, hadi ne olur.
Tamam yetişeceğiz. Yetişeceğiz, yetişeceğiz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.